Şimdi sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Yanımda Ömer de var kardeşim. Değil mi Ömer? Yanımda Ömer de var. Kardeşim. Yanımda kardeşim Ömercik var, Ömercik. Sanırım bunu söylemiştim. Birazcık geliştim yani arkadaşlar. Devamını çekeceğim demiştim. Bu da devamı oldu. Söz vermiştim size. Birazcık geliştim işte.
Ayrılık geldi aşağı kaplan gerek.
Şimdi
Seni çok çok özledim arkadaş eşek.
savaş yapalım.
Gün doğduğu zaman eşekler gelir. Kaç yıl olduğu zaman da eşek kaç yıl olduğu zaman da işte böyle toparlarlar gelir ortaya. Devamlı.
Savaş da başlamıyorum. Ömer susar mısın? Susun bakayım.
Ayrılık geldi başlar.
Ömer yazar mısın? Arkadaşlarla bir şey yapıyoruz. Clash of Clans. Yok.
Bu ne?
Ben o adamı alıyorum. Niye? Niyeymiş? Niye uygun değilmişim ben?
Biliyorum. Tamam.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, ben kule savaşına niye gireyim ki? Saldırayım mı saldırmayayım mı? Saldırayım biraz. Balonum olduğu için de çok sevindim arkadaşlar. Yok. Ömer.
Özür dilerim.
Oha. Ömer ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim.
Arkadaşlar. Buna saldırabiliriz. Olamaz arkadaşlar. Aa, büyücü göndermişler arkadaşım bana.
Büyücü mü?
Ömer ne yapıyorsun ya? My phone show, mikrofon show.
Özür dilerim abi.
Of, büyücüler de gitti vallahi. Saklanmak gerek.
Abi şurada.
Bunları bir şey yapsın sonra bırakacağım. Tamamdır. Arkadaşlar
Arkadaşlar.
saklanmak gerek. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. İlk barbarları okçu şeyini okçu kulesine salıyorum. İlk tane varsa da bir 12 barbarı buraya, 12 barbarı buraya. Sonra onlar okçularını yok ediyor. Hava savunması varsa da hava savunmasında daha çok barbar alıyorum. Oraya da barbar götürüyorum. Sonra da balonları sarıyorum. Oyun bitiyor. Ve kazanıyorum.
Arkadaşım eş, arkadaşım erkek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım
Ben balonu yapmak için çok uğraştım. Ve de artık balonum var.
eşek.
Geliştim ama hani benden daha ileri de var tabii.
Eşekler gelir buraya. Ot derler, ot yer.
Ve Oha diyorum'a da selamlar buradan. Oha diyorumu da çok seviyorum. İzliyorum hep. Hatta en sevdiğim şeydi Tamer abi Slenderman oynarken Cem Dolap'tan onu korkutmasıydı. O da çok komikti. Ve eşek şakaları. O da çok komikti. Oha diyorum ve yap yapa ve onların kanallarına oyun delisine de selam söylüyorum. Tamar abiye falan. Selam söylüyorum Cem abiye, Melih abiye. Selamımı söylüyorum. Şimdi başlayalım.
Kaç yıl oldu zamanda.
Aldık biz bu köyü arkadaşlar. Onu dolayısıyla alacağız değil mi? Aldık, evet aldık. Balonlarım da duruyor sanırım. Yok, durmuyor.
Yes.
Oha. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi adamlara 8 9 tane 9 9 daha var. Alabilirim. Barbara çok barbarlıyım. Evet, şey yetmez ki. Neyse. Keşke 50.000 olsan da bir barbar geliştirse. Altta yorumlarda ne oynamak istediğinizi yazın arkadaşlar. Ne oynamamı istediğinizi yazın. Ben yükleyip hemen oynayabilirim. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Buradan da oyun delisine oha diyorum falan. Tamer abi falan selamlar dilerim. Hoşçakalın.